Minel cinneti ven nas. Allahu Ekber.
Hiç düşündünüz mü? Neden her vitir namazında tekbir getiririz ve vitir namazı neden bu kadar önemli? Hadi gelin bunun cevabına beraber bakalım. İlk olarak neden tekbir getiriyoruz onu anlatayım. Bu konuyla alakalı iki tane rivayet var arkadaşlar. Birincisi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Cebrail Aleyhisselam'ın bile ulaşamadığı. Varlıkların ulaşabileceği son nokta. Yani Sidre-i Münteha'ya çıktığında namaz kılıyor ve bu namaz esnasında 3. rekattayken Cenab-ı Hakk'ın nuru oraya tecelli ediyor ve bu nur karşısında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam namaz kılarken elleri çözülüveriyor ve kendine geldiği anda tekrar tekbir getirip namazı kılmaya başlıyor. Bir diğer rivayette de Efendimiz 3. rekattayken tam rüküye gideceği esnada cehennem ve cehennem ehlinin simsiyah kömür gibi olduğunu görüyor ve bu manzara karşısında Efendimiz namaz kılarken elleri çözülüyor. Kendine geldiği anda tekbir getiriyor. Cehennem ve cehennem ehlinden Allah'a sığındığı kunut dualarını okuyor. İşte bizler de vitir namazında bu yüzden tekbir getirip kunut dualarını okuyoruz arkadaşlar. Şimdi de gelelim vitir namazının önemine. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki bana üç şey farz kılındı. Bunlardan biri kuşluk namazı, diğeri kurban namazı, üçüncüsü de vitir namazı buyuruyor ve dediklerini sadece bunlardan ibaret de bırakmıyor. Vitir namazı kılmanın bulundukları dönemin en değerlisi, en kıymetlisi olan kırmızı tüylü develerden bile daha hayırlı olduğunu bizlere söylüyor. Yani biz buradan şunu anlıyoruz. Vitir namazı içinde bulunduğumuz dönemde elde etmek istediğimiz yatlardan, katlardan, evlerden, telefonlardan, değerli yatırımlardan, değerli eşyalardan çok daha kıymetlidir. Ve son olarak şunu da unutmamanızı istiyorum. Bu gece hepimiz yatmadan önce ne yapacağız? Yarın sınavımız varsa onun için hazırlığımızı yapacağız. Bir yere gideceksek öncesinden kıyafetlerimizi ütüleyeceğiz. Bir iş görüşmemiz varsa onunla alakalı hazırlık yapacağız. Bir yatırım yapacaksak onunla alakalı hazırlık yapacağız. Ve ne yapacağız? En son telefonumuzu sabah uyanabilmek için alarmını kuracağız. Ama burada unuttuğumuz bir şey var. Belki de biz sabaha çıkamayacağız. Sabaha çıkamayacağımızın garantisi yok diye bütün bu hazırlıkları tabii ki de bırakmayacağız. Ama hazırlıkların en büyüğü olarak gecenin en değerlisi vitir namazımızı kılacağız. Çünkü sabaha uyanamazsak yanımızda gelecek olan tek şey namazımız olacak.